Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Türkiye'nin en iyi Türk yapımı oyununu göstereceğim arkadaşlar bu videoda sizlere. Hemen buradan oynaya bastım. Oyunun linki açıklama kısmında bulunuyor. Şuradan size ilk kodumuzu gösterelim. Benim adıma yapılan kodu. Şuradan hemen kodumu yazıyorum arkadaşlar. Siz de bu kodu kullanarak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde Ege Avcı Y T yazarak beş K tıklama beş K elmas aldım gördüğünüz gibi.
Videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Her videomda olduğu gibi bu videoda şanslı birkaç kişiye Robux vereceğim. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tümü şeklinde işaret. Yorumlar kısmına gelerek güzel bir yorum yapacaksınız. Ve yanına Roblox isminizi yazacaksınız arkadaşlar.
Ve bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz.
Size Robux atabilmem için açıklama kısmındaki Roblox grubumuz yazan linki tıklayarak buradan join gruba basarak karşınıza çıkan doğrulama yaptıktan sonra gruba katılabilirsiniz arkadaşlar.
Bu oha, adam bayağı kasmış oyunu. Bizim takipçi mi değil galiba. Yok, takipçi olur. iki level olduk şu şekilde. Seviye atladın, kilidini açtın yazıyor şekilde. Ee, bu ne oluyor lan bilmiyorum. Neyse bakayım şuradan. Geliştirmeye girelim. Hoodie Suit Spider-Man Suit geliştir. Fiyat on k elmas. Oha. <laughs> İksir dükkanına bakalım ne varmış. iki tıklama iksiri satın al. elli k her şey burada, elli gold. elli k elmas. Bende beş K var. beş tane bayağı bir kod lazım bize. Burada tıklama kat, katlayıcı yerinde büyük ihtimalle. Geliştirme dükkanı. Hmm. Çift zıplama geliştir beş K elmas. Sonra bu ne? elli K tıklama hızı, yüz K koşma. Koşmaya gerek yok bence. Zıplama daha yararlı olur bize. Tamam. Bir dur, kaç Robux'muş ona bakacağım. Şu şekilde tekrar. Mesela tıklama hızı azaltma. Robux ile geliştir. O yüz Robux biraz fazlaymış. Neyse hemen şuradan üç e, tane zıplamamız oldu. Hemen bu binadan buraya gidiyorum. Map'in dışına çıkılıyor mu? Çıkılmıyor büyük ihtimalle. Shift lock var mı oyunda, bir şey deneyeceğim. Shift lock yokmuş. Olsaydı şu duvarın arkasına bakacaktım. Ama yokmuş. Buraya çıkılıyor mu? Buralara çıkılıyor. O zaman güzel. Bakayım map'ten düşebiliyor muyum? Aa bak güzel olmuş. Duvara mesela yaklaştığımızda direkt bizi itiyor ama şey burada bug olabilir mesela diyelim. Bayağı bir hız kastınız. Hızı direkt buraya çarpıyorsunuz, bakın neredeyse düşecek gibi olurum, ondan sonra atıyor. Speed kastığınızda belki sizi direkt düşürebilir. Bu şekilde. Şimdi ben buradan en yukarıki adalara çıkmaya çalışacağım da biraz kasmamız gerekiyor. Ben bunu bari biraz böyle e, tıklaya tıklaya bırakayım arkadaşlar. Bu şekilde biraz kasalım, ondan sonra tekrar gelelim. Evet şimdi biraz kastık arkadaşlar. Neredeyse on level olduk. Birkaç tane e, yumurta açacağım şimdi. iki tane açabiliyorum büyük ihtimalle. Tamam bayağı bir açabiliyorum. E, hatta şöyle gördüğünüz gibi Spider-Man kostümünü aldım. Şu şekilde uçabiliyorum falan. Ve arkadaşlar takipçiler de şu anda oyunda falan. Discord'a gelerek siz de videolara katılabilirsiniz. Şimdi bir tane on K'lık açarsam, hmm, bence bir tane on K'lık açalım. Nasıl, ne geliyor bakalım.
Legendary gelse çok güzel olur. Legendary var mı bilmiyorum, ona bakmadım ama. Ee, ne geliyor? Klasik geldim. Demon Unicorn. Bir tane açabiliyor muyum? beş yüz var. Bug'a girdim bir dakika. <laughs> Abi ne oldu? <laughs> Kafam cama girdi. Şimdi e, ben hayvanım nereden alacağım? Hayvanlar. Bende kiti varmış, haberim yok. Büyük ihtimalle benim o Ege Avcı yazdığım kod mu verdi bunu? <laughs> Bilmiyorum. Büyük ihtimalle vermiş olabilir. Bir de Release diye bir kod vardı, çalışmadı ama ben yanlış yazmış olabilirim. Re Release. Rele Nasıl yazılıyordu bilmiyorum. Neyse. Ee, biraz şöyle tıklama kasalım arkadaşlar. Benim Spider-Man kostümüm gitti bu arada. Şu anda Spider-Man kostüm vardı bende demin ama gitti. Oo arkadaşlar bakın. Ee, bu kodu, ya kodu diyorum. Pet'i büyük ihtimalle Ege Avcı Y T e, kodunu yazarak aldım. Ve gördüğünüz şu anda mesela diyelim elli elli falan geliyordu tıklama, şu anda üç bin falan oldu. beş kere falan tıklamışımdır. Ee, kaç tane hayvan sınırımız var bakayım. Petler üç tane. Bir tane buradan bundan açacağım. Hemen şu şekilde el açalım. Ve arkadaşlar bu video bin iki bin civarı izlenirse bu oyunun devamını getireceğim arkadaşlar. Şimdi bunu da açtık ve Bunny geldi. Klasik geldim. Hemen şu şekilde bunu kuşanalım. Ee, nerede hayvanlar? Buradan. Buradan Bunny kuşan diyorum. Bu da bir buçuk tıklama veriyormuş. Kitty iki nokta altı veriyormuş. Ben hiç yumurta açmadım ama e, envanterimi açtığımda Kitty klasik buradaydı. Ve Demon Unicorn'da üç elmas veriyor. Ben elmasları nereden alacağımızı öğrenemedim hala. Acaba level atladıkça mı geliyor onu anlamadım. E, çünkü başka bir şekilde alamıyorum. E, zıplama geliştireceğim ama onun için de elmas gerekiyor. Elması nereden alacağım onu hala öğrenemedim. Ben şu Spider-Man'e basayım, dönüşecek mi? Dönüşmüyor. Evet arkadaşlar şimdi ben e, beş yüz gem alacağım. beş yüz diyorum. elli bin gem alacağım. elli bin gemi nereden alabiliyorum? Bir dakika. Robux'u alacağım arkadaşlar. iki gem. elli bin gem nerede? Heh, tamam buradan. Şimdi bakalım elli bin gem elli Robux'muş. Şu şekilde elli gem elli Robux'u alıyorum arkadaşlar. Hatta bir tane bile alabilirim. Şimdilik gerek yok. elli bin gem'e elli bin gem almak daha karlı çünkü. Bakın şimdi şuradan göstereyim size. Zıplamayın. Robux ile geliştir diyorsunuz ve aa, bu elli Robux'muş. <laughs> Yo arkadaşlar tabii ki de aynen tamam. Elmas almak daha karlı. Bakın mesela ben elli Robux verecektim ve sadece bir tane geliştirme gelecekti. Ben elli Robux vererek beş tane geliştirme aldım. beş tane almadım. beş buçuk tane falan aldım. Yok tamam, şu anda kaç zıplamamız var bakalım. beş zıplama var. beş zıplama ile ben birkaç adaya çıkarım diye tahmin ediyorum. Şuradan gidelim. Ee, bir kere zıplamaya hani mesela bastım bu şekilde ve yere animasyon geliyor. Keşke bu üç tane falan zıplama da olsa daha güzel olurdu. Mesela ben e, pratik olmuyor yani. Şimdi şuradan dışarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım. Şimdi en yakın neresi var? Burası var. Buradan evet şu şekilde şuradan devam ediyorum. iki zıplama, bir zıplama ve tamam geldim.
Şimdi en yakın adam bayağı uzaktaymış. Şu ağaçlara keşke şey olsaymış, model olsaymış, üstüne çıkardım. Buradan buraya çıkabilir miyim? Buluta çıkalım. Hop, buraya da geldik. Sonra buradan buraya atlayalım. Spider-Man kostümüm gitti benim. Spider-Man kostümüm çalındı. Sonra buradan yavaş yavaş şuraya gidelim. Buraya gelebilecek miyim? Geldim. Ağacın üstüne çıkalım şuradan. Sonra buradan devam edelim. Oyunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oyunu favorinize almayı ve like atmayı unutmayın. Ben buradan buraya geldim. Sonra bayağı yüksekmiş adalar ya. Bayağı çıkmamız gerekiyor ilk ada için bile. Buradan nereye gidebilirim? Buraya gidebilirim. İki zıplama, bir zıplama. Yetişmedi, yetişmedi. Hayır, hayır, aşağı düştü. Evet, şu anda bayağı bir yukarıya geldim. Hem tıklıyorum hem de adaya çıkmaya çalışıyorum. Hayır. Ada... Tamam, e, biraz kurtardık ucundan. Tekrar e, hayattayız, ölmedik. Hemen buraya, buradan en yukarı gider mi? Gitmez bence. Gider mi? Gider. Tamam. İlk adamımızı şu şekilde aç, açalım. Aç. Açıldı. Kış adasına geldim. Burada neyimiz var? Pet, e, pet var. elli K gem. Hatta bir daha ben elli K gem alıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan alalım gemimizi. elli Robux'a elli K gemimizi, bir dakika. yüz Robux'a tam bir şey fark etmiyormuş. Bir dakika. Biraz bunlara bakacağım. Ee, Game Pass ne kadar? Game Pass değmez bence. Bunu almak daha karlı. İleride Game Pass alınabilir. Şimdilik ee, böyle gem almak daha mantıklı. Şu anda yüz Robux'umuzu harcadık oyuna. İşte bu, buradan bir tane daha e, pet açıyoruz arkadaşlar. elli bin gemlik ve e, ne geliyor bize? Acaba ne gelecek? Ve e, Ice Slime geldi. Klasik geldi. Bunun da katlayanı bayağı iyidir. Çarpanı bayağı iyidir. Hatta şuradan bakalım. Ice Slime yedi, yedi kat yedi konuşma yediye katlıyor arkadaşlar. Ben bunu şimdi çıkartacağım. Ee, ve buradan Ice Slime'ımı taktım. Şimdi şu anda yirmi üç K tıklamam var. Ee, hala kasıyorum arkadaşlar. Tıklama, burası bir buçuk tıklama veriyormuş. Aa tamam, burayı şimdi anladım. Mesela normalde ben e, iki tıklama alıyorsam burada bir buçuk kat daha fazla tıklama alıyorum. Bakın şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir level geliyor. Demin on altı leveldim adaya çıkmadan önce. Şimdi iki level kastım direkt. Bu şekilde gayet iyi arkadaşlar. Şimdi burada başka yapılacak bir yer var mı? Bir şey var mı? Ee, buradan biraz daha yukarıya çıkmaya çalışalım. Buralar biraz zorlar gibi duruyor. Elmas nasıl kazanılıyor hala öğrenemedim onu. Büyük ihtimalle level atladıkça geliyordur. Hatta deneyelim arkadaşlar. Buraya çıkabilecek miyim? Çıktım gibi çıkamadım. Çıktım, tamam. Şimdi ben şu şekilde hala tıklıyorum. Ee, bir dakika, tıklıyorum şu anda hala. Level atlayınca gem gelecek mi ona bakacağım. Ve Spider-Man'e dönüşebilirim büyük ihtimalle. Hatta gördüğünüz gibi bu şekilde Spider-Man'e de dönüştüm arkadaşlar. Baya güzel bir animasyonu var. Ee, kıyafeti de güzelmiş. Şimdi tıklamaya devam edelim.
Bakın abi çok güzel. Keşke bu ipleri böyle e, oralara ayarlasa daha güzel olurdu ve ben düşüyorum arkadaşlar. Tamam, buraya düştük. Şimdi buradan devam ediyoruz. Yukarıya bakmadıkça e, animasyonu böyle kötü gözüküyor. Bu şekilde bayağı güzel gözüküyor. Şimdi çıkmaya devam ediyoruz bu şekilde. Buradan buraya atlayalım. Sonra buradan şuraya gidelim. Buradan. Tamam. Burada güzel böyle iglolar falan var. Bunlar da güzel hoş tasarımlar olmuş. Şuradan kardan adamın üstüne atlayalım. Az düşüyorum, tamam. Tamam, bu şekilde durduk. Şuradan mavi buluta gidelim. altı zıplamayla biraz zor oluyor ama sekiz tane zıplamamız olsa bayağı kolay çıkarız. Şuradan ee, nereye gidelim? Oraya gitmeyelim. Buraya inelim. Burası daha iyi. Buradan kardan adama gidebiliriz. Kardan adama devam edelim. üç zıplama, iki, bir, tamam. Tam yetişti arkadaşlar. Ee, kıl payı yetişiyoruz. Buradan maviye gitmez büyük ihtimalle. Buradan oraya gidebilir mi? Bakın arkadaşlar animasyonlar falan bile çok güzel. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yumruk falan atıyor. Bu şekilde tıklayınca yumruk falan atıyor. Şuradan hemen buraya gidelim. Yetecek mi? Büyük ihtimalle yetmeyecek. O yüzden geri dönelim. Yetişmedi, yetişmedi. Arkadaşlar ben biraz da buradan yumurta açacağım. Şimdi en başa geldik, düştük. Bir dakika, yanlışlıkla bir şey tıkladım. Tamam, şey tıklamışım. Yanlışlıkla Robux'ta bir şey alacağım diye korkuyorum. Normalde Robux'um olmasa böyle rastgele basa basa geçerim de. Şimdi buradan E'ye basarak alıyorum arkadaşlar. on K'ya altı tane alabiliyoruz. Umarım Legendary falan çıkar. Bakalım ne geliyor bize. Bize klasik geldi. Dragon geldi. Demon Dragon. Bir tane daha açacağım. Ee, otomatik açma Robux'lu mu? Ha, Robux'u demiş o zaman çok güzel arkadaşlar. Otomatik açma Robux'u demiş. Bak ben bunu sevdim. Bu güzel. Bu şekilde otomatik açıyoruz. Yine klasik Demon Dragon geldi. Şimdi bunların çarpanlarına bakalım arkadaşlar. Ee, şuradan nerede o hayvanlar? Tamam. Şimdi bunlar uncommon büyük ihtimalle. Ee, bunların şeyi yazsam hmm, sıklık oranı mı deniyor, ne deniyor onu bilmiyorum da. Pet'in e, kalite durumu gibi bir şey oluyor. Mesela common var, uncommon var, rare var, legendary var. Bu şekilde. Bunun çarpanı üç nokta dokuz. Hepsinden de aynı gelmiş ya. iki nokta altı, üç nokta dokuz. Tabii ki de üç nokta dokuz daha iyi. Bir de Evolve varmış arkadaşlar. Hemen bunu evolve edelim. Ve abi on beş nokta altı oldu. Tamam, Evolve'u yeni gördüm. Bu şekilde de evolve ederek arkadaşlar çarpanını katlayabiliyorsunuz ve şu anda gördüğünüz gibi e, takamıyorum bir dakika. yedi, on beş, iki nokta altı, üç. Tamam, iki nokta altı ile çıkartalım. Hemen buradan üçümüzü takalım. Ve gördüğünüz gibi bayağı bir şey oldu. Bakın bir tıklamaya Ne kadar alıyoruz? Gelmedi, bir dakika. Bir tıklamaya kaç klik alıyorum? Gelmiyor, bir dakika, neden olmuyor bu? Ha, tamam, e, durmadan tıklayınca geliyormuş. Ve sağ tarafta level e, sağ tarafta görev sistem var. Mesela oradan görev yaptıkça böyle e, beş dakika boyunca üç x arttırıyor mesela sizin e, klik kazanmanızı veya e, beş dakika boyunca böyle elmas kazanmanızı böyle üç dört katına falan çıkartıyor. Buralara büyük ihtimalle levelimize göre e, x yani çarpan gelecek. Mesela burada durduğumda üç kat daha daha fazla bana elmas verecek. Bu şekilde falan olabilir tahmin ediyorum. Oyunun linki açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. Oyuna like atarsanız ve favorinize eklerseniz sevinirim. E, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Video bu kadar da devamını istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. bin iki bin falan izlendiğinde ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelerek videolara katılabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.